Eyfel Kulesi, Fransa'nın başkenti Paris'te yer alan ve dünyanın en ünlü simgelerinden biri olan ikonik bir yapıdır. bin sekiz yüz seksen dokuz yılında Gustave Eiffel'in liderliğindeki bir mühendis ekibi tarafından inşa edilmiştir. Kule, Fransız devriminin yüzüncü yıl dönümünü kutlamak için düzenlenen bin sekiz yüz seksen dokuz Paris Dünya Fuarı'nın ana giriş kapısı olarak tasarlanmıştır. İnşası bin sekiz yüz seksen yedi yılında başlamış ve yaklaşık iki yıl sürmüştür. Kule o dönemde tamamen çelikten inşa edilen ilk büyük ölçekli yapı olması nedeniyle mühendislik açısından devrim niteliği taşımaktadır. üç yüz metre yüksekliğiyle bin dokuz yüz otuz yılında Chrysler binası yapılana kadar dünyanın en yüksek yapısı unvanını taşımıştır. İlk yapıldığı dönemde Eyfel Kulesi Paris halkı ve sanatçılar tarafından yoğun eleştirilere maruz kalmıştır. Bazı insanlar kuleyi çirkin ve gereksiz bulmuştur. Ancak zamanla Paris'in en önemli sembollerinden biri haline gelmiş ve hem turistlerin hem de sanatçıların ilham kaynağı olmuştur. Kule üç ana kattan oluşur ve zirveye kadar çıkmak için asansörler ya da merdivenler kullanılabilir. Bir mühendislik şaheseri olan Eyfel Kulesi yılda milyonlarca turisti ağırlamaktadır ve hem gündüz hem de gece ışıklandırmalarıyla büyüleyici bir manzara sunar. Bugün Eyfel Kulesi sadece Fransa'nın değil, aynı zamanda modern dünyanın da bir simgesi olarak kabul edilmektedir. İkinci sırada Louvre Müzesi, Paris'in ve dünyanın en ünlü müzelerinden biridir. Bugünkü haliyle sanat ve tarihseverlerin buluşma noktası olan Louvre'un tarihi aslında bir müze olmaktan çok önceye on ikinci yüzyıla kadar uzanır. bin yüz seksen bin iki yüz iki Louvre, Kral Philip August tarafından Paris'i korumak için bir kale olarak inşa ettirildi. Bu dönemde kale Seine Nehri'nin kıyısında bir savunma yapısıydı ve surlarla çevriliydi. Kale düşman saldırılarına karşı bir savunma noktası işlevi görüyordu. Yuvarlak kuleleri ve hendekleriyle tipik bir ortaçağ kalesiydi. Birinci yüzyılda Kral Vaat Charles Louvre'u bir kraliyet konutuna dönüştürdü. Bu dönemde kale savunma işlevini yitirdi ve lüks bir saraya dönüştü. Birinci yüzyıl Kral Piquinci François İtalyan sanatına hayranlığı nedeniyle Louvre'u Rönesans tarzında yeniden inşa ettirdi. Bu dönemde Leonardo da Vinci'nin ünlü eseri Mona Lisa Fransa'ya getirildi. Birinci yüzyıl Kral Tutnust Louis döneminde Louvre'un işlevi değişti. Saray olarak Versailles tercih edildiği için Louvre sanat koleksiyonlarına ve akademilere tahsis edilmeye başlandı. Bu dönemde binanın birçok kısmı genişletildi ve müze olma yolunda ilk adımlar atıldı. bin yedi yüz doksan üç Fransız Devrimi sırasında Louvre halka açık bir müzeye dönüştürüldü. Devrimciler kraliyet ailesinin sanat koleksiyonlarını halka açtı ve bu şekilde Museum Central des Arts olarak bilinen müze doğdu. İlk koleksiyon kraliyet ailesine ait yaklaşık beş yüz sanat eserinden oluşuyordu.
Napolyon döneminde Louvre'un koleksiyonları büyük ölçüde genişledi. Avrupa'nın dört bir yanından getirilen eserler müzeye eklendi. Bazıları daha sonra iade edildi. bin dokuz yüz seksen dokuz Louvre'un ünlü cam piramidi mimar I Pei tarafından inşa edildi ve müzenin ana girişine modern bir dokunuş ekledi. Her yıl milyonlarca ziyaretçiyi ağırlayan Louvre yalnızca bir sanat galerisi değil, aynı zamanda insanlık tarihine bir yolculuk sunan eşsiz bir kültür merkezidir. Üçüncü sırada Versailles Sarayı, Fransa'nın en önemli tarihi ve mimari eserlerinden biridir. Paris'in yirmi kilometre batısında yer alan bu saray, Fransa monarşisinin ihtişamını ve gücünü simgeler. Sarayın hikayesi, Kral Louis the Fourth'un bin altı yüz yirmi üç yılında Versailles köyünde küçük bir av köşkü inşa ettirmesiyle başlar. Saray Paris'e yakın olmasına rağmen şehir kalabalığından uzakta bir sığınak olarak düşünülmüştü. bin altı yüz altmış bir yılında Kral Louis the Fourth, Güneş Kralı, Versailles'i Fransa'nın siyasi ve kültürel merkezi haline getirme kararı aldı. Av köşkü genişletilmeye ve dönemin en ünlü mimarları, sanatçıları ve bahçe tasarımcıları tarafından yeniden tasarlanmaya başlandı. bin altı yüz seksen ikide Louis the Fourth Versailles'i resmi olarak Fransa Krallığı'nın başkenti ilan etti ve saray Avrupa'nın en büyük ve en etkileyici saraylarından biri haline geldi. birinci ve yirminci yüzyılda saray, Fransa'nın ulusal mirası olarak korunmaya başlandı. bin sekiz yüz otuz yedide Kral Louis Philippe Versailles'i bir tarih müzesi haline getirdi. Günümüzde saray UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almakta ve milyonlarca turist tarafından ziyaret edilmektedir. Daha fazla bu tarz video için takipte kalın.